Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz umarım. Benim Borsa kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yirmi üç Mayıs e, Salı günkü borsa ile ilgili bilgiler paylaşacağız. Öğle, öğle arasında şu anda. Borsamız şu an ciddi bir şekilde kısır döngü içerisinde gidip geliyor arkadaşlar. Sabah bir miktar yükselmişti. E, öğlene doğru biraz düştü. Tekrar toparladı. Tekrar yükseldi derken sürekli aynı şekilde devam ediyor. Şu an dört bin dört yüz elli seviyelerinde e, şu anda duruyor arkadaşlar borsamız. Ciddi bir şekilde halen e, bir ivme yakalamadı ne yazık ki. Halen aynı e, kısımlarda gidip geliyor borsamız. E, şu anda Europower e, ciddi bir şekilde düştüğünü görebiliyoruz. Eksi altı nokta sıfır dokuz oranında bir düşüş kaydetti. Fiyatı seksen lira doksan beş kuruş seviyelerinde. Baktığımızda C V Enerji şu anda sıfır nokta altmış sekiz oranında e, yüz otuz lira yetmiş kuruş seviyelerinde. Grain Türk Tarım ise bir yeşil oluyor, bazen de kırmızıya dönüyor. Hemen Europower'daki derinlik analizine bakalım. E, elli bin lot alış, kırk yedi bin, elli bin lot alış satış mevcut şu anda Europower'da da. Yani satışla alış şu anda birbirini dengeleyecek şekilde devam ediyor. Aracı kurum dağılıma baktığımızda alan tarafta İş, Garanti, Ziraat görebiliyoruz. Satanlarda ise Yatırım Finans, Bankof ve Q N B Finans Bank'ı görebiliyoruz. Ee, buradaki Europower'daki dağılımda. Grain Türk Tarım'a baktığımızda hemen derinliğe baktığımızda yirmi dokuz bin alış, yirmi sekiz bin de satış mevcut. Yani birbirini dengeleyecek şekilde Grain Türk'te alış satışlar eşit. Yani şu anda herhangi bir değişme gözlemlemedik Grain Türk'te. Yapı Kredi, Ziraat ve Ak alan tarafta, satanlarda ise Info, İş Garanti'yi görebiliyoruz. Grain Türk Tarım için. C V Enerji şu anda sıfır nokta altmış sekiz oranında bir düşüş kaydettiğini görüyoruz. Fiyatı yüz otuz lira yetmiş kuruş seviyelerinde. Sabah biraz yükselmişti. yüzde ikilik bir yükseliş vardı. Daha sonradan bir düşüş gerçekleştiğini görebiliyoruz. Şu an seksen bin lot alış, dokuz bin lot ise satış mevcut. Alanlarda Yapı Kredi, Deniz, Yatırım Finans, satanlarda ise Bankof, Ziraat ve Vakıf'ı görebiliyoruz C V Enerji için. Hemen baktığımızda Kopol bir eksi bir nokta altmış oranında bir düştüğünü görüyoruz. C V K Madencilik'te sıfır nokta yirmi üçlük bir yükseliş kaydettiğini görebiliyoruz. dokuz bin lot alış, on beş bin lot ise satış. Yani C V K Madencilik'te de yüz otuz iki lira doksan sekiz kuruştan bir baskı yiyeceğini göreceğiz ilerleyen saatlerde. C V K Madencilik'te Bank of America, Meksa ve Ata alan tarafta, satanlarda ise Ziraat, İş ve Osmanlı'yı görebiliyoruz. Hemen aşağı Kayseri Şeker Fabrikası'na ve Biyen Yapı'ya bakacağız arkadaşlar. Kayseri Şeker Fabrikası şu anda eksi üç nokta altmış altı oranında düştüğünü görebiliyoruz. E, fiyatı on beş lira yirmi yedi kuruş seviyelerinde. Hemen derinliğe baktığımızda iki yüz bin lot alış, altmış bin lot ise satış mevcut. Aracı kurum dağılımına baktığımızda Gedik, İş, Deniz görebiliyoruz alan tarafta. E, Kayseri Şeker Fabrikası için. Satanlarda ise Ziraat, Ak, Yapı Kredi'yi görebiliyoruz. Biyen Yapı'da şu anda e, derinlikte üç buçuk milyona yakın bir lot var. E, kırk sekiz bin lot ise satış var. E, Biyen Yapı aslında gerçekten de bir, bir miktar kendini göstermeye çalışıyor ama şu an tam net bir e, alış satışta e, fark açılmadı ve e, ciddi anlamda hala satışların da devam etmesinden dolayı Biyen Yapı'da Beklenen performansı göstermediler. Şu anda on dört milyonluk bir e, işlem adedi var bugün gün içerisinde. Aracı kurum dağılıma baktığımızda alan tarafta A bir Capital, Marbas ve Philips'i görebiliyoruz. Satanlarda ise Vakıf, Ziraat ve Bank of America ciddi anlamda bir yerde alıp satan e, kurumlar görebiliyorsunuz. Şu anda Big Chef sıfır nokta yirmi yedi oranda düştüğünü görüyoruz. Fiyatı yirmi iki lira seviyelerinde. Derinliğe baktığımızda yüz elli altı bin lot alış, elli beş bin lot ise satış mevcut. Aracı kurum dağılıma baktığımızda alanlarda Deniz, Marbas, Tacirler, satanlarda Bank of America, Ziraat Vakıfı görebiliyoruz. Big Chef için e, işlemler bu şekilde. E, Astor'a baktığımızda şu anda fiyatı elli iki lira bandına yakın bir seviyede. E, baktığımızda seksen bin lot alış, iki yüz seksen bin lot ise satış mevcut. Yani elli iki lira otuz altı kuruşta bir direnç noktasını görebiliyoruz e, Astor için. Bu direnci kırması gerekiyor arkadaşlar. Aracı kurum dağılıma baktığımızda İş, Vakıf, Global'ı görebiliyoruz. Alanlar için Astor. Satanlarda ise Ak, Info, Bank of America, e, Astor için satan kısımda yer aldığını görebiliyoruz. Arkadaşlar anlatacaklarımız bu şekilde. Ciddi anlamda dediğim gibi ilk söze girdiğimde de söylemiştim. Şu anda borsamız ciddi bir kısır döngü içerisinde gidip geliyor. Umarım e, bu döngü bir, bir an önce bitecek ve güzel bir şekilde ivme kazanacağını düşünüyorum. Ama o sürecin gelmesi biraz uzun sürecek. Birçok yatırımcı da yıpranacak bu süreci beklerken. Ama inşallah e, işin sonunda güzel bir artış bekliyoruz arkadaşlar. E, sizler de e, bu bilgileri paylaşmamı istiyorsanız e, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.